Trabzon'dan Akçabat'a, Akçabat'tan yukarıya doğru çevirdiniz mi yönünüzü, artık dağlar ülkesine doğru yönelirsiniz. Akçabat'tan kıvrılarak basamak basamak yükselen yol ta düz kara Karadağ eteklerine dek devam eder. Düzköy işte bu Karadağ yaslamıştır arkasını. Karadenize has, dağınık gibi görünen tipik yerleşmesiyle, kalem gibi apak göğe yükselmiş minaresiyle. Bu haliyle Düzköy bir mangal gibidir. Durma içini ısıtır insanın. Çatal çatal alevlendirip közlendirir yüreğini. Karadeniz'in körükçüsüdür o. Körük körük hava verir istiklal için, kurtuluş için. Karadeniz o bildik yeşilini kuşanmıştır yine. Çayır çayırdır toprak. Orman ormandır dağ tepe. Çiçek çiçektir dumanlı dağların etekleri. Düzköy böyle bir yeşilin dokusunun kucağına yerleşmiştir işte. Bereket her yanına yansımıştır bu coğrafyanın. Karayemişler parlak kırmızı taneleriyle... ...pekmez içmiş köy çocuğu gibi kanlı ve canlıdır. Yeşille kucaklaşan her kırmızı yurt edinmiştir burayı kendine. Kiraz ve Karayemiş iki akraba gibi kol kola girmiştir sanki. Bütün bunları püskül püskül mısır tarlaları kuşatmıştır. Diğer Karadeniz yörelerinde olduğu gibi Düzköy'deki tarlalarda bir mısır ormanını andırır. Uzak bir ülkede bir mısır diyarındaymış gibi hissedersiniz kendinizi. Her yanı sarmıştır mısır. Böylesine güzel, böylesine bereketlidir işte. Bu yanıyla Düzköy tam bir mısır deposu. bunca mısır nasıl depolanıp korunacak? İşte Serenderler. Karadeniz insanının kiler olarak yararlandığı orijinal bir mimari buluş. Önce depolanacak olan mısırların nemle bağlantısı kesilmeli. Öyle ya, mahsul çürümeyecek. Bu yüzden Serenderler'de havalandırmayı sağlamak şart. Bunun için mazgal kullanılıyor. Serender bir ailenin ya da yerleşme biriminin kışlık yiyeceklerinin korunduğu ambar. Serenderler Karadenizli'nin ortak buluşu. Mimari yapılanma Karadeniz bölgesiyle nasıl uyum gösteriyorsa insanlar da bu coğrafyayla uyum içinde. Karadeniz'e özgü bu orijinalliğin kendini gösterdiği ilginç yerleşmelerden biri. İşte Düzköy'deki yaşayıştan kesitler. Her zaman olduğu gibi Karadeniz kadınları yine ön safta. Bu yeşil dokunun hasatını önce onlar yapıyor. Pırnal toplayıp hamur yoğuran eller, bu defa yeryüzünün en güzel el sanatlarını işleyip sergileyecekler kumaşların üzerinde. Kanaviçe gibi ilmek ilmek. güç gösterisi yapmalı. Böyle güçlü olmasa nasıl döndürecek o koca değirmen taşını? Gülümsesin çocuğumuz gülümseyen bayrağımıza. Bayraklar ve çocuklar. Bakışsınlar birbirlerine sırcacak gülüşlerle. Ya bu bayrak, şehit kanıyla yoğrulmuş bu bayrak, sonra bu hilal, bu minare, bu cami, Türk Karadeniz burası, Müslüman Karadeniz. Bu Türk ve Müslüman topraklar için toprağa düşmüş şehitlerimiz bir de. Yattığı yerden göğsü kabararak gururla bizleri seyrediyor ve bu sırtlarda, bu doruklarda şehit kanlarıyla sulanmış mevziler. Sadece bir çukur değil burası. Binlerce şehit pahasına zaferlerin kazanıldığı vatan toprağı. Dili olsa da Kara Abdal Tepesi bir bir anlatsa olup bitenleri. Şimdi girsek sizinle bu mevzilere, dolaşsak bir kez daha, şehitlerimizin ruhuyla birlikte onlara rahmet okuyarak. Ne dersiniz? dili olsa da Kara Aptal Tepesi bir bir anlatsa olup bitenleri. Trabzon unutmaz acıyı, unutmaz zulmü. Bayraklara yansıyan biraz da hatıralardır. Kanla, ateşle yoğrulmuş hatıralar. Haçkalı hoca babanın türbesi de işte bu hatıraların yoğrulduğu yerdir bugün. İnsana huzur veren bu mekan, dışarıda kadir bilir Karadeniz insanı gümrah bir yeşillik gibi kuşatmıştır. Yaşlısı, genci, çoluğu, çocuğu bu şehitler diyarında tepeden tırnağa duygudur şimdi. Haçkalı Hoca Baba Türbesi bir derin dünya. Minnet duymama Haçkalı Hoca Baba'ya mümkün mü rahmet dilememek ona? Karadenizli Balkanlarda bakıyor, Haçkalı Hoca Baba orada. Trablusgarp'ta bakıyor, yanı başında. Bakıyor Galicia'da omuz omuza kendisiyle. Bakıyor Çanakkale'de Haçkalı Hoca Baba, Sarıkamış'ta, Kutulamer'de, Dumlu Pınar'da hep o. Haçkalı Hoca Baba Birinci Dünya Savaşında ve Kurtuluş Savaşında hemen her cephede. Bayrağımız. Şükranla Haçkala Hoca Baba'yı kucaklıyor. Trabzon unutmaz acıyı, unutmaz zulmü. Bugün çevresi yayla yaşayışıyla kuşatılmış olsa da Trabzon'un o kahraman ve yiğit insanı bir an olsun aklından çıkarmaz yaşayıp gördüklerini. Sonra yemyeşil bir halı gibi ortalığı kaplayan bu çayırların bir zamanlar kan görüne dönüştüğünü de. Bir yandan ayrılıkçı Rumlar ve Ermeniler, bir yandan da saldırgan ve acımasız Ruslar. İşte 1916'da işgal ettikleri topraklar bu Trabzon. Bu topraklar bu yaylalardı. Rusların ve ayrılıkçı güçlerin işgalleri, zulümleri iki yıl boyunca sürecekti bu topraklarda. Bu cennet topraklarda, bizim topraklarımızda. Şimdi bu şehitler diyarı topraklarda, Bulut bulut süzülen göklerde artık Türk var. Karadeniz ve Trabzon var. bunca güzelliğin arasında bir cami bulunmalı değil mi? Artık Beypınarı yaylasındayız ve işte Yayla Cami. Yayla Cami'nden sonra kar çukurları bir daha çıkıyor önümüze. Karların aklıyla koyunların yünleri ilginç bir yaz-kış bileşkesi sunuyor Karadeniz'de. Pınarı'nın ardından Derinoba yaylası. Önünüze çıkıveren tümseyi bir taş yığını diye geçmeyin sakın. Bu da bir şehit mezarı. Atsız nice şehitten biri de bu. Rahmet sana aziz şehit, binlerce teşekkür sana. Trabzon yaylalarıyla Giresun yaylaları bir sınır gibi uzanıyor önde. İçlerinden Kadırga'yı seçiyorsunuz. Kadırga, Kadir Baba adının değişimiyle çıkmış ortaya. Kadir Baba ve arkadaşı yatıyor şimdi bu tepede. İkisi de Allah dostu. Kadir Baba'nın yattığı tepe, önceleri Kadir Kaya şeklinde anılırken... ...Kadir ve Kaya kelimelerinin kaynaşması sonucunda bu Kadırga'ya dönüşü vermiş. ve derken 2500 metrelik yükseltisiyle Kadırga Yaylası. Şimdi insanlar Kadırga Yaylası'nda Kadir Baba için dua ediyorlar. Ve Kadırga Tepesi gökle buluşuyor şimdi. Kadir Baba da sevdiği Allah'a kavuşuyor. Kadir Baba gönüllerde taht kurmuş artık. Kim hangi şehit için, hangi Allah dostu için dua ediyor birbirine karışmış. Duanız eksik olmasın Kadırga üzerinden. Sevginiz eksilmesin Karadeniz diyarından. Bu illerin taşından, toprağından, Türk'ün yurdundan. Bir Karadeniz'de koru bu. Kadırganın ardı Zigana. Ziganın üzeri de gökyüzü. Ak bulutlu, maviş bir gökyüzü. İşte bu gökyüzü bizi sarıp sarmalayan, bize Türklüğümüzü, Müslümanlığımızı duyuran. Duyurmakla kalmayıp bunu yaşatan